Arkadaşlar bugün halı sahadan arandım. Acil korsan taksi lazımmış. Korsan taksiye çıktık arkadaşlar. Ölüm taksiyi bugün de korsan yapıyoruz. Halı sahada burada sağda kalıyordu. Maçtan sonra geleceklerdi. Ben de tam maç çıkışı saatine göre ayarladım kendimi. Adam Balıkesir'den İstanbul'a halı saha maçı yapmaya geliyor. Ben böyle bir şey görmedim daha önce. Hazır duruyorken aracımızı da size göstereyim arkadaşlar. Böyle bir Seat Leon aracımız var. Şimdi korsan olduğumuzu belli etmemek için hafif de modifiyeli yaptım arkadaşlar. Jantları falan görüyorsunuz. Plakada bizi anımsatıyor. M harfini unutmuşuz ama olsun. Lan ben bu büfeyle en son kavga etmiştim. Ben gidip şuradakinden alacağım arkadaşlar. Bu büfeyle kavgalıyım, buradan almayın. Gelip buradan alalım. Neler varmış? Evet, hiçbir şey okuyamıyorum. Ama şurada bir lira doksan dokuz kuruşa bir şey gördüm sanki. Bana ondan ver. Ama bir kuruş para üstünü istiyorum ama, tamam mı? Evet, herkes geldiğine göre yola çıkabiliriz. Balıkesir'e doğru bir yolculuğumuz olacak. Ölüm taksi farkıyla. Ne yapıyorsunuz lan siz? Konvoy mu yapıyorsunuz? Bizim farkımızla muhteşem, hızlı, akıcı, harika bir yolculuk olacak arkadaşlar. Evet, aksiyonumuz başladı şimdiden. Allah. Evet, aksiyon başladı. Ölüm kokularını almaya başladım ben. Dörtlülerimizi de kapatabiliriz artık. Nasıl olsa bizim sinyale ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu arada dörtlülerin hemen önemini anlatıyorum size, anlam ve önemini. Hem sağa hem de sola sinyal demek arkadaşlar. Dörtleri yaktığınız zaman ister sağa ister sola dönebilirsiniz. Bak bu adam sağa sinyal verdi. Sağa döndü mesela, anlatabiliyor muyum? Dörtlerin anlam ve önemini bilmeyen arkadaşlara da buradan duyurmuş olalım. Biz kaldırımdan çıkalım. Çünkü ölüm taksi beklemez arkadaşlar. Bekletir. Beklemek istemeyene de kabre gönderir arkadaşlar. Bu kadar basit yani, ölüm taksi farkı burada ortaya çıkıyor. Polise de makas atar arkadaşlar. Umurunda olmaz çünkü. Gördüğünüz gibi her yerden makaslara girebiliyor. E beşin zaten kralıyız biliyorsunuz ki arkadaşlar. E beş manyağıyız. Biz tam böyle E beşi gördüğümüz zaman damarlarımız kabarıyor. Anında makas moduna giriyoruz. Gördüğünüz gibi hiç çarpmadan. Gördüğünüz gibi hiç çarpmadan ama hiç yani. Gerçekten hiç çarpmadan. Lan şom ağzına tüküreyim senin ya. Harbi diyorum bak, bu kadar şom ağızlı olunmaz ya. Arkadaşlar benim de sınav haftam geliyor. Çok heyecanlıyım. Çok korkuluyum. Çünkü daha önce hiç üniversitede yüz yüze sınav yapmamıştım arkadaşlar. Bir senem tamamen online geçtiği için şu anda acaba ne yapacağımı merak ediyorum. Uzaktan eğitimle otomotiv teknolojisi mezunu Kerem Kulak direksiyonu adamın kafasına çarptı. Arabanın pistonlarını egzoz borusuna sokmaya çalıştı. Evet arkadaşlar, kopmaya hazır mıyız? Hadi bakayım, işte böyle. Şaka modunu açtık yine hemen. Gördüğünüz gibi buradan bir makasa girer miyiz? Çok temiz geçtik. Abicim maçı kim kazandı ya? Bizim dikiz aynasına çok takılma. Hem önü hem arkayı gösteriyor bu yeni teknoloji, yeni özellik. Hem önünü gösteriyor hem arkanı yani. Çifte, çifte standart bu. Bayağı iyi özellik bu arada yani, herkese nasip olmaz böyle dikiz aynaları. Hem önünü hem arkanı dikizliyor. Abicim maçı kim yendi ya? Oo, demek baklavayı ısmarladılar size. Afiyet olsun, afiyet olsun. İnsan bize de getirir, taksi çağırıyorsunuz o kadar. Ben bir dilim baklavaya götürürdüm sizi ama olsun, sen iki yüz üç yüz lira ver yine de, ne olur ne olmaz. Para lazım bu hayatta, para olmadan maalesef ki hiçbir şey olmuyor ve makaslar da olmuyor. Parayı verdim hepsine, makası attım aralarından. Parayla makas atıyoruz arkadaşlar. Buradan da dalalım şöyle abi, mis mis. Hatta arkadaşlar yolun ortasındaki navigasyon göstergemizde bile şeritler gözüküyor. Bak teknolojiyi görüyor musunuz? Bak şeritler navigasyon ekranında çıkıyor. Ben böyle bir şey görmedim daha önce ya. Harika bir teknolojisi var aracın. Tadını çıkar. Makasların orada gel de tadını çıkar. Kardeşim basın biraz, gözünüzü seveyim ya. Acelemiz var ya. Adam maçtan çıktı terli terli, hasta olacak bak sizin yüzünüzden. Uuu kardeşim ölüm taksinin tadını çıkar. Biz sizi hemen en hızlı şekilde götüreceğiz, merak etmeyin. Kafamı salladığıma da bakmayın yani, biz dikkat ediyoruz yolculuğumuz her zaman. Öyle değil mi Mehmetciğim? Allahu Ekber. O neydi lan öyle? Lan az daha polise giriyordum ha. Araba hiç olmayacak yerlere takılıp zıplıyor arkadaşlar ya. Az önce orada neye takıldığımıza dair bir fikrim yok ama makasları görüyorsunuz. Kardeşim yılan yap kendini, buradan zıpla. Bak gördünüz mü? Nasıl vurdum adama? Seat Leon arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman Seat koltuk demek, Leon'sa aslan demek. Yani aracın aracın açıklaması koltuk aslan arkadaşlar. Geri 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 bıraktı gitti önce. Hayırdır bir dönünce oldum piri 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 piri. Polis amca az önce az kalsın arkadan size gömüyordum biliyor musun polis amca? Bak makas açıyorum polis amca, hadi beni yakala da ceza kes. Lan her yerde polis spawn olmaya başladı bunu. Bir tane daha makas atıyorum, hadi ceza kes. Hadi bana ceza kes. Hadi bana ceza kes. Zorla kaşıntısı tutan korsan taksi çevirmeye yakalanıp yakalanmaya çalışıyor. Çevirmeye yakalanıp yakalanmaya, Allah, Türkçeyi unutunca böyle oluyor arkadaşlar. Uzaktan eğitimle mezun olursanız Türkçeyi de kaybediyorsunuz.
Hızlar düşük. Levent tarafındaki yoğunluk da Beşiktaş yönünde devam ediyor.
Hızlar düşük mü? Gelelim kardeşim hemen. Yükseltelim hızları yani istiyorsanız.
Burası da
Bak bak makasa bak. Hop hadi bakayım. Trafik Marmara reklam verdi. Reklam verince kaza yaptı. Oy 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 oy. Dal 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 dal. Allah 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 Allah. Dalmayın arkadaşlar, öyle bilmediğiniz her yere dalmayın lütfen. Sonra sonunuz benim gibi oluyor. Allah'tan ölüm taksiyiz de. Bak karda yürüme sesi. yüzde seksen Reynmen'in Reynmen'in şarkısı olabilir. Değilmiş arkadaşlar, bilemedim. Ama Reynmen'e benziyor sesi diye bari bir yalan uyduralım. Geç geç kardeşim geç, değilmiş.
Kanlı yaşlar.
Ey gide ey.
Nedense anne.
Annem, babam makasları atıyor ölüm taksi nedense. Arkadaşlar nedense makas atıyor ölüm taksi nedense. Açtı rapini, verdi gazı. Bak şimdi ölüm taksi geliyor. Gir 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 gir, dal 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 dal. Tukuz kıs kıs kıs. Seat Leon yani, aslana belki tukuz kıs yaparsak bir şeyler yapar. Gerçi aslan kedigillerden değil mi? Tu pisi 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 yaparsak ne olur? Lan şuradan bir makasa girer miyiz? Bak bak bak, virajda bile makasa giriyor. Koltuk Leon be. Truckers F M farkıyla kopuyoruz arkadaşlar bugün. Baktık diğer radyolardan hayır yok. Biz de Truckers F M'i açtık. Naber polis amca? Hadi bakayım. Ödeviniz vardır. Siz Bursa'ya doğru, pardon Balıkesir'e doğru makaslarla yolculuk yapıyorsunuzdur. on üzerinden on aktivite. Ödev kendi kendine yapılıyor çünkü kardeş. Devam et böyle, devam et. Makasa falan girme. Girme arabaya. Mustang'in bad dostu tuttu. Tam da polisin önünde kaza yaptık. Allah'tan çevirmedi ha. Çevirsen nanayı yemiştik. Ne diyecektim ben? Halı sahadan arkadaşımı aldım evine götürüyorum diyecektim. Polis de bunu yiyecek de ha. Diyecekti tabii ya, İstanbul'dan Balıkesir'e arkadaşını neden götürmeyesin ki? Önce vatan, hadi bakayım. Billahi kör olayım yar, üzülürüm yar, her daim yar ya ki. Lan oğlum geçecek yer de bırakmamış. Biraz yolu açar mısın sana zahmet? Abicim birazcık boşluk bırak, gözünü seveyim. Ananın nikahı, kaşı gözü kara, zeytin gibi maşallah. Seni en çok seni, bir tek seni severim hani. Geldik arkadaşlar Balıkesir'e. Selamünaleyküm. Balık var mı balık? Hangi balıklar esir burada ya? Arkadaşlar burada balıkları esir almışlar galiba. Öyle bir duyum aldım. Kurtarmaya geldik buraya. Bizim arkadaşın evi de nerede? Burada bir yerdeydi ya. Şu C C'nin olduğu yer olabilir arkadaşlar. Kardeşim bir şey söyle artık, şu telefondan kafanı kaldır. Ben buraya bırakıyorum seni. Otoparka giriyorum, burada bırakıyorum seni. Otoparka buradan şöyle geri geri dalalım. Arkadaşlar arabayı geri geri park edin ki çıkışınız kolay olsun. Çıkışınızı düşünün arkadaşlar. Ben genelde öyle park ederim. Evet, videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklılarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Selamlar. Evet, bu bir reklam videosu. G T A beş veya Valorant veya herhangi bir farklı oyun videolarını izlemeyi seviyor musun? Tamam tamam, çoğunluk olarak G T A beş videosu çekiyor olabilirim. Evet evet, hatta kanalın yüzde doksanı G T A beş ile dolu olabilir. Ama bence ön yargılarımızı bir kenara bırakmalı ve bu videolara da bir göz atmamız gerektiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? O zaman siz de benimle aynı fikirdeyseniz hemen açıklamada bulunan Hayri Potır adlı kanalı tıklayarak hemen izlemeye başlayabilirsiniz. Twitch yayınında açtığım bazı kliplerden veya çektiğim bazı modifiye videolarından veya kendi aramızda oynadığımız birçok videoya buradan ulaşabilirsiniz. G T A beş videosu deyip geçmeyin. Ben gayet keyifli olduklarını düşünüyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Ön yargıları bir kenara bırakın ve Hayri Potır kanalına abone olmayı unutmayın. Eminim ki başka oyun izlemek isteyenler için çok keyifli bir kanal olacak. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkürler. Reklamlar bitti. Hoşça kalın.